Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit ve bugün sizlerle birlikte Minecraft Hardcore bölüm 3, pardon bölüm 4. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bugün biraz geç video attım çünkü şeydi, adı neydi? İşlerimiz vardı, evde işler vardı. Bir türlü elime telefon geçemedi. O yüzden arkadaşlar bugün geç video atıyorum. Dışarı çıktım ekmek almaya. Ondan sonra video atmayı falan filan hep unutmuşum. İşte o yüzden biraz geç video attım. Seviliyorsunuz. O zaman hadi videomuza geçelim. Bu arada ne yapacağımızı söylemedim. Bugün herhalde madenin devamı gelir. Çünkü adam akıllı bir maden yapmadım. Veya bir aksolot, yani bir hayvan bulmak istiyorum. Kendime evcil hayvan. İşte bu kadar. Ve elmas bulmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bugün gene facecam gelemedi. Kusura bakmayın, uygun değilim. O yüzden tekrardan özür diliyorum. Şimdi bir haberim daha var size. Yemek sıkıntımız vardı ya, artık yok arkadaşlar. Neden mi? Videomuza geçelim. Orada videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Seviyorsunuz. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bugün yemek sıkıntımızı çözüyoruz. Bu arada pişmiş demirler. Oo, pişmemiş ya. Oo, kömür bitti, dur. Kömür vardı ya, dur kazayım. Ama ilk önce yemek sıkıntımızı neyle çözeceğiz arkadaşlar? Buralar hep deniz olduğu için, su olduğu için balık da çok. Onun için burada kaç tane şeyimiz var şimdi? Ağımız var. Aa, ağ yok mu? Ben bir ara örümcek kesmiştim. İkinci bölümde mi neydi? Hayır ya. Ya yemek sıkıntımızı çözecek demiştim de çözemedim arkadaşlar. Kusura bakmayın ya. Şöyle. Ya bakırlar olmuş. Tamam, güzel. O zaman şimdi akşam olmuşsa mob öldürelim.
Şöyle bir yukarı çıkalım izninizle. Ya akşam değilmiş. Akşam olmadığını seviniyorum. Ya akşam olmadığına üzülüyorum. Nasıl bir iş ya? Önceden hep akşam olsun istemiyordum. Şimdi ise akşama, vay be. O zaman ne yapalım? Akşam olmasını bekleyelim. Hem belki denizlerde bir şeyler görürüm. O zaman haber veririm size. Aslında böyle tek atabiliyor muyum hayvanlara? Atabiliyor muyum? Vuramıyorum ki tek atayım. Abi gelsene de buraya. Artık gel buraya. Hadi. Oğlum bunlar nerede? Lan yeter artık. Yeter lan yeter. Abi yok mu başka bir şey yok mu ya? Okyanusta bir tekne yapıp aslında gezmek istiyorum. Hem haritam da var. Yerimi bulurum yani. Nerede haritam benim? Oğlum üzerimde harita yokmuş ya. Mağaradaymış. Bizim mağaramız neredeydi? Aa şurada. Dur. Hop işte. Okey. Buradan haritamızı alalım abi. Bilinmeyen harita. Bir tane bot yapalım. O zaman ilerleyelim. Ama ilerlemeden önce bir kürek yapmam gerek değil mi? Evet. Tahtadan kürek. Bir tane de bot. O zaman keşfimize devam. Bir şey yoksa tamam. Devam. Okey. O zaman diğer elime haritayı alayım. Kalkan yerine. O zaman nereye gidelim? Şuraya doğru gidelim. Hadi o zaman keşiflik başlasın. Dur. Heh, keşiflik başlasın. Tamam. Abi şöyle gidelim. Nerede ne var? Bakalım.
Evet, devam. O batık gemi buldum. Valla batık gemi buldum. O zaman dalıyoruz. Gir abi gir. Giriş. Sağa donmuştur. Çık çık çık. Ha, okey. Şimdi gir. Oo. Bir harita çıktı, harita çıktı. Hazine haritası. Yakınımızda, çok yakınımızda. Vallahi çok yakınımızda hazine haritası. Abi çok yakınımızda. Tamam o zaman diğer iki bölüm mü gideriz artık oraya da. Okey okey, diğer iki bölüm gideriz oraya. Oğlum insene şuraya. Tamam boğulacağım, çık. Çık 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 çık. Çık, çıktım. Okey, diğer hazine haritasını arayalım o zaman. Bir şey mi var? Bir şey mi var? Yok mu? Yokmuş. Okey. Ama buluruz, sıkıntı etmeyin. Ben neden bir şeyim var dedim. Çünkü şurada bir şey gördüm. Aa, gene batık gemi. Yeminle gene batık gemi. Aynısı olmasın lütfen. Yok lan, aynısı değil.
Vallahi bütün gün uğraştım Meltemciğim. Şimdi birazdan anlayacağız bakalım eski
Nereden giriş var lan?
Bu sarmalardan yemezse
Buradan mı? Bak sandık orada. Haydi haydi haydi. Nefes alalım bir. Abi nefes al. Aldım, devam edelim. Lan oğlum insene. İn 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 in. Oğlum insene. Tam burada. TNT var, bir saniye, bu da var. Oğlum ne biçim bir cümleydi lan o. Buğday ay ay. <laughs> Oha. Buzlar var. Aa, buzlar var. Buzullar var. Vallahi buzullar var. Kömürleri al. Havuçları al. Çek. Çek. Hayır, hayır, hayır. Tamam, okey. O zaman şimdi bir buzullara gideriz ya. Bir tane daha varmış. Yemin ederim ki bir tane daha harita. Hayır. Çık. Çık çık çık. Demir setim var ki ölmem. <laughs> Haha. Ölüyordum lan. Oha lan. Uf. O zaman hadi kitapları da alalım. Burada değil. Ne oluyor? Lan yürü git. Lan yürü git. Şerefsiz. Çok çabuk. Oğlum ölüyordum. Şerefsiz.
Yemin ediyorum ki ölüyordum. Ya salla kitapmış ya. Ne kitapmış arkadaş. Salla salla. Vallahi salla. Ama bir harita daha bulduk değil mi? Hazine haritası. Vallahi bir harita daha bulduk.
Turizm ekonomiyi canlandırır. Esnaf da kazanır.
O zaman buraya gelelim. Buzullar.
Bir şey söyleyeceğim. Gönül sofra hazırladı. Sana çok özel bir yemek yaptı. Ne
Oha bir tane daha mı? Oğlum bir tane daha. Yok lan bir tane daha değilmiş. O kadar da değil. Hadi hadi hadi. Devam ki. Bakayım denizin altında bir şeyler var mı? Bir. O! Aa! Aksolotun.
Bir sürü şey yaptım gördüğün gibi. Biber dolması, yaprak sarma, bir sürü şey. Umarım beğenirsin.
Aldı mı? Alamadım. Aksolot. Neredesin oğlum?
Ay dolmalar çok güzel gözüküyor. Diyette olmasa hepsini yerdim vallahi. Diyet yani sağlıklı beslenmesen. Merveciğim bir şeyden fazla miktarda yersen zararlıdır. Böyle azar azar yersen
Tamam. Oğlum o mavi nerede ha? Almadın mı? Oğlum yeter, aldım ben onu. Ne oluyor oğlum? Oğlum niye alamıyorum ben bunu? Çıldıracağım. <gasps> Oo köylüler.
Vallahi köylüler. Nerede kalkan? Gelin lan buraya. Baskıncılar. Gelin lan. Okey. Aa var. Haydi haydi haydi. Al bakayım. Al. Yeter lan. Lan.
Oğlum niye karanlık?